Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Melike. UcuzaKaçtım serisinin ikinci bölümüyle karşınızdayım. Çünkü biliyorsunuz ki artık yılbaşı geliyor ve sevdiklerimize hediyeler veriyoruz. Belki evde sizler de acaba neler yapabilirim diye düşünüyorsanız bu video tam size göre. Çünkü bugün 3 tane hediye fikri göstereceğim sizlere. Ayrıca ya bunlar çok güzelmiş ama ben bunları evde kendim yapamam derseniz bu ve bundan sonra iki video daha çekeceğim yılbaşı ile ilgili. Orada yaptığım ürünleri de Shopier'de paylaşıyor olacağım. Oradan da satın alabilirsiniz. Bunun için Instagram'dan beni takip etmeyi unutmayın. Hazırsanız hadi hemen başlayalım. İlk olarak evde düzgün yuvarlak bir şekil bulup kumaşıma geçirdim. Normal yaptığımız bardak altlıklarından biraz daha büyük olmasını istiyorum. Çünkü birazcık içini böyle pamukla doldurup hafif böyle pufidik bir bardak altlığı yapmaya çalışacağım. Şimdi benim istediğim şey bunun ortasında bir tane kar tanesinin olması. Şöyle basitçe bir kar tanesi çizdim. Bugün benim kullanacağım renkler ve birazcık simli pırıl pırıl olsun diye bu ipi kullanacağım. Bir de şu geçişli bir ipim vardı. Bundan yapmak istiyorum kar tanelerini. Bu sefer biraz iğnemi düşük tutacağım. Çünkü kar tanelerinin böyle arada kaybolmasını istemiyorum. Ve iğnemizin boyutunu küçülttüğümüz için de aslında daha sık işleme yapmamız gerekecek. Her zamanki gibi ilk önce küçük işlemeden, en içteki işlemeden başlayıp ilk önce kar tanesini dolduracağız. İki sıra halinde gideceğim. Sürekli birbirlerine ittirerek aslında doldurmaya çalışacağım ki hem şeklimizi korumaya çalışalım, kar tanesinin şeklini, hem de çok fazla dağılıp böyle birbirlerine girmesinler. Şimdi her zaman yaptığımız gibi buradan kumaşı kestim. Bir de nereye kadar kapatacağımı biraz böyle içe doğru kapatacağız. Onu belirledim. Birazcık da pamuk aldım.
Evet, bardak altlığımızı bitirdik. Diğerleri gibi böyle dümdüz değil de biraz daha pofidik duran bir bardak altlığı yapmak istedim. Bir sonraki hediyemizde ökse otundan bir tane toka yapacağız. Bir önceki videomda toka nasıl yapılır videosunda iskelet kullanarak yapmıştım. Bu sefer tek farkı kumaşa işleyip ondan sonra keçeyi takıp buna dikmek olacak. Tek farkımız bu. Bu sefer de böyle yapmak, böyle göstermek istedim. O videoya da yukarıdan ulaşabilirsiniz. Çok fazla ayrıntıya girmeden birazcık yüzeysel anlatacağım. Şimdi hemen kumaşa geçirip işlemeye başlayabiliriz. Şimdi ben bu tokamın klips kısmının uzunluğuna göre şöyle bir şekilde ayarladım. Biraz büyük ve şeklin belli olmasını istiyorum. O yüzden kağıdımı da böyle ona uygun kesmiştim. Buraya da aynen o şekilde geçirdim. Ayrıca bu deseni Pinterest'te bir tane panonun içine kaydedeceğim. Eğer hoşunuza gider ve kullanmak isterseniz oradan da bulabilirsiniz. Şimdi her zaman tokalarda yaptığımız gibi aslında burada yaptığımız, burada çizdiğimiz çizgiden bir tık ilerisine geçerek yapacağız ki altına doğru katlamaya başladığımızda kumaş gözükmesin, eksik kalmasın ya da ne bileyim keçe çok fazla gözümüze batmasın. Şimdi meyvelerini yapacağım. Meyvelerini yapacağım için şu kısımlarını boş bıraktım. Gördüğünüz gibi daha rahat batırabilmek için. Mesela şuraya batırıyorum. Sonra alttaki ipi, şuradaki ipi tutuyorum. Bırakmıyorum. Daha sonra iğnemi buradan çekip sarmaya başlıyorum. Bunu ne kadar sararsanız topçuk o kadar büyük olur. Sonra aynı yerine tekrar batırıyorum. Bu sefer şimdi burayı birazcık tuttum ve içine alacak şekilde yanından birazcık batırıp sağlamlaştırdıktan sonra kesip çekiyorum.
Böyle tomurcuklarımızı da yaptıktan sonra şimdi yapmamız gereken şey bozulan kısımları düzeltmek. Böyle ince uçlu bir şeyle aslında yaptığım ipleri tekrar kendi yoluna sokarak şeklimi daha çok belli ediyorum. Bazen ipler birbirlerinin içinden geçebiliyor. O yüzden şöyle birazcık yardım ediyorum kendi yollarına tekrar girmeleri için. Şimdi her zaman yaptığımız gibi yine buralarını kestik. Silikon tabancasıyla yapıştıracağız. Ondan sonra da keçeyi bunun üzerine dikeceğiz. Bunun bir ölçüsünü alacağım. Keçenin şöyle biraz büyük ve geniş alalım. Çünkü ilk önce klipsi keçeye dikeceğiz. Ondan sonra da yapıştıracağız. Şöyle mesela tam orta noktasını ve düzü böyle durmasını istiyoruz. Mesela ben sağ elimle takıyorum. O yüzden bu tarafa getiriyorum. Elimle böyle takıp sol elimle böyle kapatabilmek için şu şekilde. Tamam, şimdi bu noktalardan dikeceğim. Bir diğer hediyemizde ise bir tane ginger bread house dedikleri şeyden bir tane anahtarlık yapmak istiyorum. Onun için şöyle bir şey çizdim ben. Ve çok ince ayrıntı olduğu için bu sefer pofidik kısmını değil düz kısmını kullanacağım. Sadece çatıdaki kar efektini verebilmek için beyaz ip kullanacağım. Pofidik kısmından kullanarak yapacağım. Geri kalan hepsini düz yapacağız. Kullanacağım renkleri göstereyim. Beyaz. Şöyle bir tane koyu kahverengim var. Bir de şu renkten yapmak istiyorum. Hemen pofidik kısmı için başlayacağım ama şöyle arkaya da çizdim aynı kısmını. Buradan işleyeceğim. İğnemin boyu bu şekilde.
Şöyle bir klipsim var. Bunu kurdeleye geçirdim. Daha sağlam olması için, bunun kopmaması için şu kısmına bunu dikeceğim. Bunu başka bir videoda göstermiştim. Oradan daha detaylı bir şekilde inceleyebilirsiniz. Şimdi birazcık bunu dikip daha sonra keçesini arkaya yapıştırıp anahtarlığımızı bitireceğiz. Evet, bugün 3 tane hediye yaptık sizlerle birlikte. Bir tane tokamızı yaptık. Bir tane ginger bread house anahtarlığımızı yaptık. Bir tane de kocaman bir pofuduk mu pofuduk bardak altlığı yaptık. Benim anlatacaklarım bu kadardı. Eğer beğendiyseniz beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Ayrıca Shopier'de paylaştığım haberini alabilmek için de beni Instagram'dan takip edebilirsiniz. Eğer sizler de yaparsanız benimle paylaşmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.